Makyajını tersten yap. O zaman sabitleme spreyimizle açılışımızı yapalım. Daha sonra şöyle bir gloss <laughs> ve tabii ki dudak kalemi. Bence gloss'tan sonra makyaj yapmak çok zor. Her yere yapışıyor çünkü. Maskara sürelim. Bu yüzden ben maskara ve gloss'u hep sona bırakırım. Acelem olduğu için de hep unuturum. <laughs> Far geçeceğim ama stick far geçeceğim ki daha kolay olsun. Parmağımla pıt pıt dağıtıyorum. Gerçekten ten makyajı olmadan makyaj bir hiç. Highlighter geçiyorum. Şu ara favorim. Şu parlaklık. Fiyatı aşırı uygun. Allık. Hepsine bol bol bilerek geçiyorum. Üstüne fondöten gelecek çünkü. Ve bronzer. Ürünler uyguluyorum ki fondöten pütür pütür durmasın. Bol bol. Asıl kötü kısım burada başlıyor. Çünkü kapatıcıdan önce pudra süreceğiz. Güzelce hiçbir şeyi sabitliyoruz. <laughs> Ve kapatıcımı uyguluyorum. Hemen sabitlenmeden. Geldik asıl olayımıza, fondöten. Şimdi bunu ben kocaman bir fırçayla uygulayacağım. Elime alıyorum. Yedirip şöyle yüzümle geçiyorum. Ne diyeceğim? Bence doğru taktiği uyguladık. Özellikle şu geçişler falan bence çok iyi oldu. Şunu atladık. Adımız fondöten değil, primer. Aynı taktikle elime alıyorum. Fırçamla pıt pıt uyguluyorum. Güzel oldu. Benim elimden kaçar mı? <laughs> Şu parlaklıktan sonra bu tekniği belki kullanabilirim ben. <laughs> O zaman daha fazla böyle videolar için mutlaka yorumlara yazıp beni takip etmeyi unutmayın.